Sevgili Samandağ Bıldırcın takipçilerimiz ve bizi izleyen bütün dostlarımız, bu tavuğu daha önce sizlerle paylaştık mı bilmiyorum. Yeşil ayak, kaliteli bir Hint. Kendi yumurtası var burada. Bir de karışık birkaç tane yumurta daha var. Yani 3 farklı tavuktan toplama, hatta beyazlardan birkaç tane Hint olmayan civcivimiz var. Bu videoyu çekmemizin amacı şöyle bir şey. Yem konusuna değinmek istiyorum. Yaklaşık takıldı pezevenk ya, çıktı. Yem konusu demiştik. Bunları nasıl yemliyoruz falan. Daha önce ben bunlara normal yumurtacı piliç büyütme yemi veriyordum. Şu anda ilk defa böyle değişik bir şey yaptım. Ben bunlara etlik yem verdim. Bakıyorum böyle gelişimlerine, gayet sağlıklı, gayet güzel. Hatta eskisinden çok daha olumlu gördüm. Bilmiyorum artık bazı farklı öneriler olacak mı, olmayacak mı? Göründüğü üzere evet, şekil olarak çok ciddi bir fark var. Maşallah. Gelişim süper. Her birisi böyle şişko şişko, tosun tosun. Gerçekten farklı bir gelişim oldu. Ama tabii Hint olmaları nedeniyle durum değişir mi, değişmez mi bilmiyorum. Nasıl bir süreç bizi bekliyor onu da bilmiyoruz. Bunu ne kadar vereceğiz? Daha önce etlik ile hiçbir şekilde beslememiştik. Bakalım bir ay biz bunlarla devam edelim. Bir aydan sonra keseriz. Normal civciv yemine döneriz inşallah. Görüşmek dileğiyle Türkiye.